Herkese merhaba. Bugünkü videomuz gene Petto Soprano kedilerimiz için çekiyoruz. Videomuzun konusu kedilerde e, solunumla ilgili olan problemler. Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Çünkü bu konuda bize oldukça fazla soru geliyor. Şimdi burada karıştırılan bir şey var. Kedinizde aslında hiçbir problem yokken e, işte sadece sık nefes alıyor, ağzını açıyor ve solunum zorluğu yaşıyor gibi gören kedi sahipleri hemen veterinere getirmeye kalkıyorlar. Ee, sonra gittiklerinde de bunun öyle olmadığını anlayabiliyorlar. Bu nedenle iki tip bu belirtilerle karşılaşırsınız. Bir tanesi doğal nedenler, diğeri de hastalıktan oluşan nedenler. Şimdi size doğal nedenlerden bahsedelim. Eğer kediniz çok fazla oynamış, zıplamışsa vesaire, doğal olarak insanlarda da olduğu gibi daha sık soluyacak, daha hızlı nefes alacak, ağzını açacak, daha fazla oksijen alabilmek için. Bu gayet normal bir durum. Ya da ortam çok sıcaksa kedinizin vücut sıcaklığı artacak. E bunu dengelemek zorunda. E bunu da kediler nasıl yapıyorlar? İşte ağızlarını açıp daha fazla vücutlarına hava sokarak ve dillerinden de içerideki e, yüksek sıcaklığı dışarı atarak e, bu şekilde vücutlarını serinletiyorlar. Bir de kedilerde daha farklı bir neden daha var bu sık solumada. Strese girdiği zaman oluyor. İşte korktuğu zaman, evde alışık olmadığı bir şey gördüğü zaman ya da mesela eşyalarınızın yerini değiştirirsiniz ya da eve yeni bir eşya koyarsınız. Biliyorsunuz kediler ortamlarındaki hiçbir şeyin değişmesini sevmezler. Yeni en ufak bir şey bile olsa buna alışmaları vakit alır. İşte bu tip durumlarda da sık solumalar oluyor. Bu da stresten kaynaklı. Şimdi bunun dışında bir de e, kedinizde olan rahatsızlıklardan kaynaklanan e, sorunlar var. Bunların başında solunum yolları enfeksiyonları geliyor. E, bunlar tabii e, nefes alma kanallarını tıkadığı için kediniz vücuduna gerekli oksijeni almak için bu sefer daha sık soluyor. E, bu bir hastalık. İkincisi kalp kurdu var. Bu daha çok köpeklerde görülüyor ama kedilerde de var. Kalp kurtları da vücuda yeterince oksijen alınmasını engelliyorlar. Çünkü kalbin ritmini bozuyorlar. Bozdukları için de e, kediniz çok daha sık soluyabiliyor. Bunlar tabii hepsi veterinerde tedavi ettirebileceğiniz şeyler. Üçüncüsü de kalp yetmezliği var.
Şimdi bunda da e, kalp yeterince görevini yapamadığı için akciğerlere sıvı doluyor. E, bu sıvılar da doğal olarak kedinizin e, akciğer kapasitesini eksik kullanmasını sağlıyor. Ve kediniz daha çok hava soluyarak bunu kapatmaya çalışıyor. Bu saydığımız üçü de oldukça ciddi sorun. E, bunlar için mutlaka veterinerden bir tedavi desteği almanız gerekiyor. Ama çözülmeyecek sorunlar değil. E, veterineriniz zaten getirdiğinizde bununla ilgili önlemleri alacaktır. Burada dikkat etmeniz gereken şu, e, bu rahatsızlıkların ilerleyen safhalarında getirmenizin bir önemi yok. Eğer kediniz e, bu öksürme, sık nefes alma belirtilerini sürekli sergiliyorsa, bugün yaptığı, yarın da yapıyorsa, bunun daha fazla bir üçüncü günü beklemeye gerek yok. Bir de atladığımız bir şey daha var. Ee, kedilerde astım olabiliyor. Ee, ve astımı tetikleyen e, alerjik reaksiyonları olabiliyor çeşitli gıdalara ya da polenlere vesaire. Bu da kedilerde solunumla ilgili ciddi sorunlara neden oluyor. Bu astımla ilgili de çeşitli testler yapılır. Astımla ilgili ilaçlar verilir. İşte alerji yapan, astımı tetikleyen unsurlardan uzak durmanız sağlanır. Bunu da veteriner size zaten önerecektir, tavsiye edecektir neler yapmanız gerektiğini. Ee, eğer başta söylediğimiz gibi fiziksel bir boyutu yoksa sık solumanın ya da ağzını açmanın, bunu zaten anlamanız çok kolay. Bu belli bir süre devam eder ve biter. Yani diyelim çok yorulduysa bir yarım saat dinlendikten sonra normale gelecektir. Bundan dolayı sık soluyorsa. Ama e, bu nefes sorunu üç günden fazla devam ediyorsa mutlaka veterinerinize kedinizi getirmeniz lazım. Aksi takdirde sonuçları cidden sizin için çok üzücü olabilir. Videomuz bugünlük bu kadar. Bununla ilgili sorularınız olursa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ya da bununla ilgili tecrübeleriniz varsa onları da yazarak diğer kullanıcılarımızı bilgilendirebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz.